Bir kayıt alamadım kaç gündür be.
Ne? Ha, bilmiyorum ki. Ha, kalktım. Geldi.
Amına kodumun evlatları ya.
Dostum atla.
Ulan bir yemek söyleyek dedik, iki taneye göndermeyeyim diye. Dört taneyi nasıl yiyeyim amına kodumun çocuğu ya?
Kim o?
Kimse kalmadı ki burada. Herkes gitmiş amına koyayım.
Ses. Uçuyor. Abi arkaya uçtu. Bu köşede. Köşede köşede köşede. İçeride. Köşede lan. Bir daha geliyor.
Gelsin abi.
Var.
Var var.
Biz ortaya açtık. Alın siz buradan, biz diğer ortaya gideceğiz. Oğlum sizin için buraya açtık Kamiller. Biz de diğer ortaya gideceğiz. Ya kes lan, sana mı soracağım? Bir gün sen de kuyruğunu <laughs> sıkıştırırsın. Sıkıntı yok abi. Mantarı alın.
I got supplies.
Nereye?
Erhan Bey.
Efendim.
Efendim canım.
Efendim canım.
Ercan. Efendim canım. Tam şerefsiz ya.
Adam yok galiba. Ben şu kaldırmayı bir dolaşayım. Bakıyorum burada da kimse yok. Burada da, aha ses. Aha ses önümde. Oo, iki kişiler. Evlerde var. Evlerde. Pusuyor.
Marked a location.
Adam tam önümüze düştü. Ha.
Burada.
Şans. Bitir abi bunu. Nerede sizinki? Var mı hala adam?
Başka ses yok burada.
7 kişi gösteriyor ama.
Burada biri var.
Marked a location.
Aa.
Oğlum burası izdiham olmuş. Oğlum botlar kalmış ya. Yine 7 kişi oldu. Orada da bot var. Aynen.
Fall back to safe zone.
Ha adam koşuyor lan. Geliyorum.
Çok acayip bir şey ya.
Buradalar adamlar. Bölge 4 kişi gösteriyor.
Help!
Ulan pusuyormuş amına koyayım.
Yapma be.
Ağacın arkasından çıktı bir an.
Ben şu kaldırmaya gideyim. Ben çekiyorum, ben çekiyorum, bırak. Ben çekiyorum.
Canı yok, canı yok hiç. Beni lootluyor şu an.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Orada bak.
Yok şuraya git.
Help!
Gidiyorum oraya.
Yok yok bir şey ben bu kaçıyor. Geldi.
Uçsun uçsun. Bırakma bırakma. Ben lootumu alabilir miyim? O benim kutum.
I got supplies. I got supplies.
Olabilir.
O arkaya kaçtı arkaya. O kaçtı, onu can öldürdü ya arkada.
Bak bak şuradan geliyor.
Marked a location.
Oo düşüyor.
Marked a location. Help!
Abi nerede?
Marked a location.
Aldım onu aldım. Ha yok, öbür taraftan almışlar.
Ya benim yukarıya uygulama geldi. Tuşa bastım. Uygulamaya girdi tamam.
Abi şey var mı? Mantı var mı? Mantı vereyim mi?
Ya gel bir tane var var bir tane var.
Metin beraber gidelim biz.
Al bıraktım buraya.
Marked a location.
Aynen. O tepede pusuyordur muhtemelen.
Help! Marked a location.
Önümde.
Abi şunu vurursan süper olur ya.
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Çok iyi.
Marked a location.
Bir tane şurada.
Marked a location.
Kayanın arkasında.
O kayanın arkasındaki beni bitirdi.
Evet evet.
Help!
Nasıl değmiyor ya? Adamı görüyorum değmiyor.
Uçtu. Geldi abi.
Abi sen kendini gösterme, bu
Dürbünü açma abi.
Marked a location.
tarafta kalalım. Gel gel, kendini gösterme.
Bu adam nasıl ölmedi? Ben hayret içindeyim şu an ya. Yani nasıl ölmedi bu adam ya? Eren abiden bahsediyorum beyler. Eren abi nasıl ölmedi? Ben çok merak ediyorum.
<laughs>
Nasıl ölme? Lan görmedin mi nasıl taradım adamı?